Bugün kilo verme sürecinde etkili faktörlerden bahsedeceğiz biraz. E tabii e, bunu daha iyi kavrayabilmek için mutlaka kalori hesabını biraz bilmek gerekiyor. Yani şunu söylemek lazım. Kilo vermede veya zayıflama hedefinde ilerlerken tabii ki kalori hesaplaması tek önemli faktör değil, tek yöntem de değil ama çok önemli olduğunu da söylemek lazım. Neden? Çünkü bizler gün içinde yemek yiyoruz ve belli bir kaloriyi alıyoruz. Hiçbir şey yapmasak bile vücudumuz organlarını çalıştırmak için bir e, kalori yakımı yapıyor. Yani enerji harcaması yapıyor. E, buna da bazal metabolizma hızı diyoruz. Şimdi eğer bizim aldığımız kalori yaktığımız kaloriden daha fazlaysa bir şekilde bu enerjinin depolanması gerekiyor. İşte bu noktada da kilo alıyoruz zaten. Dolayısıyla burada kalori dengesini sağlamak için eğer çok kalori alıyorsanız gün içinde o zaman mutlaka yakmanız da gerekiyor. Hani benim sadece vücudum nasılsa yakıyor diye e, rahat olmak maalesef kilo problemini de beraberinde getiriyor. Demek ki en önemli faktörlerden bir tanesi belki de hareket olduğunu söylemek lazım. Spor olabilir, yürüyüş olabilir bunun içinde, işte e, bisiklet olabilir, yüzme olabilir, hafif koşu olabilir. Sonuç itibariyle bir şekilde aldığınız kalorinin e, yakılması gerekiyor. Zayıflamak istiyorsanız da aldığınız kalorinin biraz daha fazlasını yakmak gerekiyor. Şimdi bu noktada tabii diğer önemli faktör de aslında e, yaş. Yaşımız ilerledikçe organların çalışma temposu biraz düşmeye başlıyor diyebiliriz. Ee, yani bazal metabolizmamız yavaşlamaya başlıyor. yetmiş yaşında bir kişinin bazal metabolizmasının yüzde on beş yirmi kadar düşebildiğini bilmek gerekiyor. Dolayısıyla yaşınız ilerledikçe daha az kalori almalısınız. Bu ne demek? Yani artık kırk yaşındaki bir kişi mesela yirmi yaşındaki yediği yemeği yememeli. Daha az yemeli. altmış yaşında kırk yaşında yediğiniz kadar yememeniz gerekiyor. yetmiş yaşına geldiğiniz zaman daha az yemeniz gerekiyor. Sadece hemen bir dipnot oraya koymak lazım. Özellikle yaşlılıkta protein kaybı çok ciddi bir problem. Yaşlılıkta protein kaybının mutlaka önüne geçmek gerekiyor. O yüzden kaliteli protein alma konusunda daha da dikkatli olmak gerekiyor yaşlılıkta. Ama sonuç itibariyle bizim metabolizmamız yavaşladığı için yaşla birlikte zaman içinde bizim yediklerimizin kalorisini düşürmemiz gerekiyor. İşte belki biraz orada karbohidrattan proteine doğru kaymak gerekiyor. Tabii ki böbrek problemi gibi bir hastalık beraberinde çıkmadıysa. Dolayısıyla yaşın da önemli bir faktör olduğunu söylemek lazım. Bir, bir not etmek gerekir herhalde. Bunun dışında kilo vermede tabii ki en önemli faktörlerden bir tanesi cinsiyet.
Erkekler kadınlara göre daha şanslı, daha kolay kilo veriyorlar. Kadınlar da biraz daha zor. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi de kadınlardaki yağ kitlesinin kas kitlesine oranının daha yüksek olması. Yani kadınlarda yağ daha fazla. Kas kitleniz ne kadar fazla olursa kilo verme süreciniz o kadar kolay olur. İşte bu nedenle zaten yani, e, spor bir, bir daha tekrar önümüze çıkıyor önemli bir faktör olarak, fiziksel aktivite. Hani tek başına bu noktada şunu söylemek lazım. Tek başına mesela koşu e, burada etkili olmayabilir. Kas kitlesini arttıracak mesela hareketler de lazım. Örneğin büyük bir kas kitlemiz bacaklarda ve kalçalarda olduğu için mesela squat iyi bir kas kitlesini arttırıcı egzersiz. Dolayısıyla onu yapmak gerekir. Olmadı ağırlık kaldırmak gerekir. Olmadı kendi vücut ağırlığımızla bir takım egzersizleri yapmak gerekir ki kas kitlesini arttıralım ve böylece kilo verme süreci de daha kolay olsun. Ve tabii ki kalori kısıtlaması yaparken de şuna dikkat etmek lazım. Çok yüksek miktarda kalori açıkları yaratmayın. Yani mesela bununla ilgili yapılan birkaç çalışma da var zaten. Mesela çok kısa sürede çok büyük kalori kısıtlaması yapanlar her gün yavaş yavaş kalori kısıtlaması yapanlara göre daha yavaş kilo veriyorlar aslında. Dolayısıyla her gün mesela kalori açığınızı iki yüz kalori kadar yapın, yüz elli yapın, üç yüz yapın en fazla. Böyle bir anda mesela beş yüz kalori açıkla gitmeye başladığınız zaman, yani yediklerinizin bir anda yarısına düşürdüğünüz zaman bu sefer bazal metabolizmanız yavaşlıyor ve kendini ona adapte ediyor. Kalori harcaması olarak vücut diyor ki ya bana yeteri kadar aslında kalori gelmiyor, o yüzden benim biraz daha dikkatli olmam lazım ve ben kendi metabolizma hızımı düşüreyim diyor. Dolayısıyla da siz böyle bir anda işte e, hani şey yapamaz, kilo veremez hale geliyorsunuz. Çünkü bir anda bir veriyorsunuz, ondan sonra stopluyor. Dolayısıyla kısa vadede değil de uzun dönemde yavaş kalori açıklarıyla, ufak kalori açıklarıyla yavaş yavaş kilo verme hedefi içinde olmanız gerekiyor. Belki de e, üzerinde en az konuşulan faktörlerden bir tanesi zayıflamada uyku. Uykuya da çok dikkat etmek lazım. Şunu artık net olarak biliyoruz. Kronik uyku problemi çeken kişilerde kilo alma oranı daha yüksek. Özellikle uyku açlığı olan kişilerde e, karbohidrata yönelim daha fazla. Yani çikolata tüketeyim, işte sandviç alayım, hamur işleri tüketeyim vesaire. Dolayısıyla uykunuzu mutlaka yapın. Hatta bir çalışma var. beş buçuk saatle sekiz saat arasında uyutmuşlar kişileri ve çok net olarak gösteriyor. Günde sekiz saat uyuyan kişilerde kilo verme çok daha stabil, çok daha etkin ve vücutta yağ kitlesinden de onlar daha kolay veriyor. Çünkü kilo verirken bir de şu önemli ya, yani hani sadece e, yağ kitlesinden değil, bazıları mesela kas kitlesinden de kaybediyor. E, o zaman bu bir problem. Kas kitlesinden kaybetmeden aslında zayıflamak en güzeli. E, yağ kitlesinden kaybetmek gerekiyor. Oradan vermek gerekiyor. Bunun dışında bunlar belki de en önemli faktörler. Yani şu ana kadar neyi gördük? İşte yaş gördük, cinsiyet gördük, uyku gördük, kalori alımını gördük. Bunlar belki de en önemlileri. Bunların üzerinde biraz daha zaman ayırarak ve düşünerek bir planlama yaparsanız eminim kilo verme sürecinde çok daha başarılı olursunuz. Tabii ki başka faktörler de var. Mesela zaman içinde, yıllar içinde hipotiroidi gelişebiliyor. E, hipotiroidi yani tiroid bezinin az çalışması metabolizma hızını yavaşlatıyor ve bu da kilo alımına neden oluyor. Bazı ilaçlar mesela antipsikotikler, antidepresan ilaçlar kilo almada e, bazen zemin hazırlayabiliyor. Yo-yo diyetler çok e, zorlayıcı olabiliyor bazen. Yo-yo diyet ne demek? Yani sürekli kilo alıp veren kişiler. Mesela burada da hani hep söylediğim hızlı şok diyetlerle ben kilo vereyim, ondan sonra tekrar bakıyorsun o kişiler hepsi geri alıyor. İşte böyle bir kısır döngüye girdiyse hayatınız, o zaman kilo verme süreciniz de oldukça zorlanıyor. Ee, bu noktada benim söyleyeceklerim açıkçası bu kadar. Yani bir anda aklıma gelen en önemli faktörler bence bunlar. Ee, bunları düşünerek çok daha iyi bir zayıflama planı bence becerebilirsiniz. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Bu dakikaya kadar benle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda, yine bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.